Evet, bugün Bahçeşehir Pazartürk'te bulunmaktayız. Ürünlerimizi dağıtmaya devam ediyoruz. Haydi hep beraber gidelim.
Havasına, suyuna, taşına, toprağına, bin can feda bir tek dostuma. Her köşesi
Merhabalar, Doktor Ömer Coşkun tanıyor musunuz?
Evet, tanıyorum. Televizyondan seyrediyorum yani genellikle.
Ülkemiz sadece bitkilerle her yıl yüz milyar dolar kazanabilir. Kendisi de üçüncü bölgeden bağımsız milletvekili adayı. Ne düşünüyorsunuz bu konuda?
Çok iyi olur, çok memnun oluruz inşallah. <laughs> Destekliyoruz inşallah.
Destekliyoruz. O zaman oylarımız Doktor Ömer Coşkun'a.
Tamam, <laughs> inşallah. <laughs> Verin.
yanda, yiğit yaşar koynunda, aşıklar destan yazar dağlarda. Kuzusuna kurduna, Yunus'una.
Merhabalar, Doktor Ömer Coşkun tanıyor musunuz?
Tanıyoruz efendim.
Tanıyoruz. Tanıyoruz.
Nereden tanıyorsunuz?
Basından, televizyondan.
Basından, televizyondan tanıyoruz.
Sadece ülkemiz yüz milyar dolar kazanabilir bitkilerden ve kendisi de üçüncü bölge bağımsız milletvekili adayı. Ne düşünüyorsunuz bu konuda?
Biz hocamıza başarılar diliyoruz. İnşallah vatanımıza hayırlı olur.
Başarılar diliyorum.
O zaman oylarımız Doktor Ömer Coşkun'a.
Tamam, inşallah.
İnşallah. İnşallah.
İnşallah.
Yeniden doğdum dersin, derya olur gidersin, bir başkadır benim memleketim. Lay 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 la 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 lay lay.
Merhabalar, Doktor Ömer Coşkun tanıyor musunuz?
Evet, tanıyorum.
Nereden tanıyorsunuz?
Çok da takdir ettiğim bir insan. Ee, yakından zaten bu sağlıkla ilgili, bu e, gıda takviyelerine ilgili çok yakından ilgilendiğim için, çok büyük sonuçlar da aldığım için tamamen onda on olarak destekliyorum. E, hatta bir ürünü var onun en son, e, bu kalple ilgili, şeker, tansiyonla ilgili onu kullandım. Çok memnunuz.
Faydasını gördünüz.
Evet evet, yüzde yüz. Yani bugün kullandığınız her ilaç prospektüsünü okuduğunuzda mutlak ve mutlak bir yan tesiri var. Ama tabii ki Ömer Coşkun veya başka bir doktorların da bu gıda takviyelerine ilgili ürünlerinde bilinçli olarak kullanmak her zaman e, tamamen yüzde yüz sonuç almanızı görüyorsunuz zaten, aldığınızı görüyorsunuz. Şimdiye kadar hiç bununla ilgili de bir e, eksi bir şey duymadım.
Ömer Coşkun da bu konuda çok başarılı bir doktor. Ben tebrik ediyorum kendisini. Ürünleri kullanıyoruz. Şimdi bunu hediye ettiniz. Çok teşekkür ediyorum.
Ülkemiz sadece bitkilerle yüz milyar dolar kazanabilir ve kendisi de üçüncü bölgeden bağımsız milletvekili adayı. Ne düşünüyorsunuz bu konuda?
Çok iyi, çok iyi. Vallahi şimdi duydum. Çünkü e, evde televizyon izlemiyorum. Dışarıda olduğum için çok büyük vaktim yok ama bazı olayları medyayı böyle sizlerden kalabalık ortamlarda öğreniyoruz. Desteklerim yani Ömer Coşkun'u.
O zaman ne diyoruz? Oylarımız Doktor Ömer Coşkun'a.
İnşallah. Çok teşekkür ediyorum.